Köşelere bak.
Bunları tehdit edebiliriz değil mi?
Tabii tabii. Tamam. Geç.
Toplayıcı bir topluluk ve mimarlarına baktığımızda da daha basit, yuvarlak, çamurdan geçici zeminler olan tek odalı evlerde yaşıyorlar. Çatalhöyük mimarisine baktığımızda da biraz daha gelişmiş bir mimari görüyoruz ve daha kare dikdörtgen formda birbirine çok bitişik düzende inşa edilmiş. Bunu görüyorsunuz.
Yarın gidecekler Çatalhöyük'e.
Harika. Oradaki rehber arkadaşlarımızın anlatımı yardımcı olacaktır. Burada inşa edilmiş olan daha öncesinden örnek evleri görüyorsunuz. Bıraktıkları için. Konya'ya bırakmış oldukları en önemli eserlerden bir tanesi Eflatun Pınarı Su Anıtı. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde aynı zamanda. Bir kaynak suyun etrafı
Ayçiçek, havuç, haşhaş, lale, mantar, kimyon. Buraya gelen çocuklar da bunları dinleyerek çiftçilerimizin. Burada şeyler var.
Çocuklarımızı çok sever ve iyi anlaşırsanız sözünüzden çıkmazlar. Onlara olan sevginizden dolayı da.
Diğer neredeyse unutulmaya yüz tutmuş ama hala yaşatılmaya çalışılan diğer el sanatları da diğer tarafta gördüğünüz gibi önümüzdeki meyve olan düğün yemeklerimizin bamya çorbası, kuzu kebabı, etli yaprak sarması, etli ekmek ve saç arası tatlımız. Burada ustalarımız da mutlaka Fatih Medeniyetinin mimarileri işlenmiş.
Yağlı sorun yok mu?
Tarih öncesi dönemden boncuklu bir evinin kapısını görüyoruz ve açtığımız zaman da bizi şatoları ve tabakları bir yolculuk yaptırıyor. Kesin var. Çocuklar özellikle.
Çocuklar. Burası bize dünya mirası listesine girmiş. Yeni bina, ahşap. 5 caminin bir tanesi de bu.
Türkiye'deki en büyük ahşap ev.
Minberi, mihrabı orijinal.
Benim şey.
Bunda bir gezinti yaptırıyoruz.
O da güzel.
Gerçek görüntü. Burada da işte fizikimizin dışındaki bütün çocukları ilçelerden bir dolaşıyorlar.
Dolu.
Burayı geziyorlar, stadyumu geziyorlar. Bir et ekmek yiyorlar, bir şöyle.
Müsaadenizle. Tamamdır Sayın Başkanım.
Tek tek alın.
Minare Medresesi var. Kapısını gördünüz.
Sayın Başkanım, müsaadenizle efendim. Tamamdır Sayın Başkanım. Teşekkür ederim.
Ha.
Çekiyorum efendim. Tamamdır başkanım. Çekiyorum. Buradayız. Çekiyorum efendim. Tamamdır efendim. Teşekkür ederim.
Bursa ve Konya aslında tarihsel olarak aynı kaderi paylaşan şehirler. Başkentlik yapmış şehirleri bu vesileyle tekrar buluşturmuş olduk. Bursa'ya sizleri ağırlamayı arzu ediyoruz. İl Başkanımızın şahsında tüm belediye başkanlarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu vesileyle Konya Bursa'da da çok iyi örnekler var. Geçmişte çok Güzel işler istişare olacaktır. Ben tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Toplantısında da o zaman da teşekkür etmiştim. Hakikaten oradaki tespitleriniz bile bizim için çok kıymetliydi. Birçok başkan arkadaşımızla görüştüğümüzde de örnek hassasiyetle dikkat edilmesi gereken hususlar vardı. Çok kıymetliydi. Onun için de teşekkür ediyoruz. Konya belediyeciliğinin örnekliği tam Türkiye'ye bir örnek model oldu hakikaten de. Biz de bu güzel çalışmalarınızı hep uzaktan izliyoruz. Uygulamalarımız olsun. Dedik ki en sonunda belediye başkanlarımızla beraber yerinde bir temaşa edelim.
İyi yap.
Yerinde görmek farklı olur. Biraz daha hissederek, yaşayarak burada görmek, istifade edebileceğimiz hususlar var. Çünkü bazen geçerken bile yolda bakıyoruz. O az önceki şehir içerisindeki çalışmalara bakınca
16 başlıkta 222 çalışma yaptık. Bunlardan kısaca bahsedebileceklerim 360 Konya'nın önemli noktalarını arzu ettiğiniz yere görebileceğiniz 360 derece Konya, akıllı durak ekranları, akıllı kavşaklar ki 102 tane kavşakta çivisi olarak takmak istiyordum.
Buradaki en temel
Bununla ilgili çalışmalarımız var. Bunun görünürlüğünü de sağlıyor bisiklet tramvayı. Ulaşımda bir konfor sağlıyor. Akıllı bisikletinize devam ediyorsunuz. E-hemşerimde hemşehrilerimizi bir sanal Konya'da alıyoruz. Engelsiz Konya mobil uygulamasında özellikle görme engellilerin günlük hayatta sosyalleşmelerine katkı sağlayacak adaptasyon uygulamaları.
Bursa ve Konya aslında tarihsel olarak aynı kaderi paylaşan şehirler. Başkentlik yapmış şehirlerin bu vesileyle tekrar buluşturmuş olduk. Bursa'ya her gittiğimizde bizi çok güzel karşılıyor ve ağırlıyorsunuz. İnşallah biz de Hazreti Mevlana'ya yakışır bir şekilde sizleri ağırlamayı arzu ediyoruz. İl Başkanımızın şahsında tüm belediye başkanlarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu vesileyle Konya modeli belediyecilik anlayışıyla yapmış olduğumuz hizmetleri de aktarma fırsatı olacak. Zaten belediyecilikte Bursa'da da çok iyi örnekler var. Geçmişte çok güzel işler yapıldı. İnşallah en kısa sürede tekrar AK Parti belediyeciliğiyle tanışmasını temenni ediyoruz. Böylece çok daha güçlü birliktelikler gerçekleşebilir. Aslında hepimizin yaptığı şey Cumhurbaşkanımızdan öğrendiğimiz belediyeciliği şehirlerimizde uygulamak. Dolayısıyla bu da önemli bir istişare olacaktır. Ben tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Konya belediyeciliğinin örnekliği tam Türkiye'ye bir örnek model oldu hakikaten de. Biz de bu güzel çalışmalarınızı hep uzaktan izliyorduk.
Takip ediyorduk. Bursa'ya geldiğiniz zamanda da olsun, diğer bizim genel merkezin örnek gösterdiği uygulamalarda da olsun. Dedik ki en sonunda belediye başkanlarımızla beraber yerinde bir temaşa edelim.
Çok iyi yaptınız.
Yerinde görmek farklı olur. Biraz daha hissederek, yaşayarak burada görmek.
Allah razı olsun.
Onun için özellikle hem davetiniz, ev sahipliğiniz ve bu kadirşinaslığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ben eminim güzel istifade edebileceğimiz hususlar da.
İnşallah.
Çünkü bazen geçerken bile yolda bakıyoruz. O az önceki şehir içerisindeki çalışmalara bakınca biz kendimize şöyle, şimdi bütün arkadaşlarımızın hepsi bir Hanlar Bölgesi diye bir bölgemiz var bizim. Yaklaşık 20-22 dönüm. Yani az önce o şehir içerisindeki dönüşümü görünce 100 dönümden fazlaydı orası gördüğüm kadarıyla. Hakikaten şehir merkezinde bunu yapmak büyük bir cesaret isteyen bir şey, ciddi bir çalışma gerektiren bir şey. Emeklerinize sağlık başkanım.
Teşekkür ederim.
Biz inşallah bu ziyaretle beraber de örnek uygulamalarınızla Türkiye'de gerçekten AK Parti hükümetleri sayesinde biz Türkiye'ye belediyeciliği göstermiş olduk ve belediyeciliğiyle de belediye hizmetlerimizle de millet bize güvenerek iktidarı ve devleti yönetme imkanı vermiş oldu. İnşallah bu sizin örneklerinizle biz de bir güzel yol haritası alacağımıza inanıyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz başkanım.